Evet arkadaşlar, bu benim Yiğit Özdek 65'in kanalı. Aslında benim ismim ve soy ismim Yiğit Özdek. Vanlıyım. Plakası 65. Van'ın hangi ilçesinde soruyorsanız Erciş ilçesindeyim. Yani. Ama maalesef Konya'ya geldik biz. Şimdi Konya'da güzel bir ev kiraladık. Burada kalıyoruz. Öylecene. İşte ben buyum. Sizlerle hep böyle videolar çok güzel, uzun süreli belki bazıları olur. Ama ben kısa süreli videolar çekebilirim. Sizlere söyleyebilirim. İşte yani. Ba 60 yar. Şu an benim yüzümü aldınız. Yani ben böyleyim. Hadi güle güle. Tanıttım size de. Ama abone olup beğenin bunu da. Tanıtım videosunu da. İşte görenlere söylüyorum, mutlaka izleyin bütün videolarımı. Ve beğenin ve abone olun. Bu kadar. Güle güle. Hadi güle güle. Öyle.